Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşımın verdiği hesapta, Spike'lı bir hesapta ve Spike'ın da kostümü olan bir hesapla tek hesaplaşma atacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videolarımızın bol olması için elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Bol bol video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hızlı büyümek hepimizin amacı. O oha oha o bu o, yo yo bu olmadı, yok. Dynamite belalısı çıktı. Eksi dört aldık. Akif kusura bakma, affet bizi. Bir tane de oynayalım. Ama yani bizim Spike can, Spike ve canımız çok az. Bunu öldürmemiz çok zordu yani. Bunun prologla prologla bir alakası yok. Hadi gel gel şuraya gel. Ben seni alacağım. Ben seni alacağım. Yok olmadı. Vuramadım. Evet arkadaşlar, şu yükü alalım. Arkadaşlar, arkadaşlar Spike yakından mükemmel vuruyor. Uzaktan biraz az vuruyor hasarı. Ama yakından abi. Yakından vurun. Gidersiniz yakından Pem'i alırsınız. Yani altı tane altı beş tane verseniz Pem'i alırsınız. Oysa ki o çok güçlü, canı çok fazla olan bir karakter. Frank de ooo oo mükemmel. Aldık arkadaşlar. Bu arada bize geliyor, ona biraz vuralım. Ama dur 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 dur. Sıkıştık sıkıştık sıkıştık. Evet, ona kaldı çünkü ben oraya gidemem. Evet arkadaşlar, hemen şuraya veriyor. Allah bizi alıyor. Alt alt. Bu arada arkadaşlar, hesabı veren Akif arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. O beni videoya geldi görür. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.